Evet arkadaşlar, bir günlük daha kampımıza gidiyoruz. Bu kampta inşallah sazan avına olta atacağız. İnşallah çekeriz. Rastgele. Arkadaşlar oltalarımızı attık. üç tane vuruş aldık. Küçüktü. Hepsini salımını yaptık. Bakalım nasip. Tekrardan devam edeceğiz. Balık avımız devam ediyor. Çayımızı koyduk semaverimizde. Ay ışığıyla birlikte balık avından devam. Arkadaşlar gece yayınımız devam ediyor. Bakalım nasibimizde ne var? Oltalarımızın yanına gidiyoruz. Ay ışığı mükemmel. Bakalım nasibimizde ne var? Arkadaşlar sabahın başlamasıyla birkaç gün kaldı. Bakalım inşallah verimli geçecek.
Evet arkadaşlar, günün ilk balığı geliyor.
Ulan oğlum sen böyle kafa vursan mısın? Salam mı? Balığımızı salıyoruz. Biz bunları almıyoruz tabi. Bunlar salımlık.
Limit altı.
Limit altı.
Evet arkadaşlar, bir balık daha geliyor.
Vay seni.
Hay sizi gidi. Oltalarımızı rezil ettik.
Tabii ki bu da salımlık. İyidir. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu da alıyoruz. Rahat üç dört kilosu var.
Balıklarımız ölmesin diye suya atıyoruz tabii ki.
Sakin sanki.
Evet arkadaşlar, bunda salımını birazdan yapacağız. Limit altı.
Bir küçük balık daha geldi. Tabii ki bunun da salımını yapacağız. Güzel bir aynalı. Geldiği yere iade.
Evet arkadaşlar, oltalarımızı topluyoruz. Toplamda iki tane tuttuk. Beş tane kaçırdık. Bunların nereden baksanız beş altı tanesi de ufak çıktı.
Ufaklarını da salımını yaptık.
Başı güneşe benzer saçının rengi, denize göklere benzer güzel gözleri, serçeye ceylana benzer ürkek yüreği. Gönlümün son durağı, genç ömrümün baharı.